Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk başkenti olan Bursa, yalnızca tarihsel ve kültürel özellikleri açısından değil, aynı zamanda farklı e, ekosistemleri bünyesinde barındırması açısından da ön plana çıkan bir kentimiz. Herkesin bildiği gibi Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda Yeşil Bursa olarak yerini alan e, bu kentte birbirinden çok farklı orman ekosistemlerini bir arada görmek mümkün. Biz de keşfimize bu orman ekosistemlerinden en yüksek noktada yer alan Uludağ'ı görmekle başlıyoruz. Osmanlı İmparatorluğu döneminde Keşiş Dağı olarak bilinen ve bin dokuz yüz yirmi beş yılında bugünkü adını alan Uludağ bin dokuz yüz altmış bir yılında Milli Park olarak ilan ediliyor. Fakat toplumun geneli tarafından sanıldığının aksine, yani Uludağ denilince akla çoğunlukla kayak başta olmak üzere kış sporları ve kar aktiviteleri gelir. Uludağ'ın Milli Park olmasının nedeni bünyesinde barındırdığı bitki tür çeşitliliği, zenginliği ve bitki coğrafyası açısından taşıdığı önem. Uludağ Milli Parkı'nda bugüne kadar tespit edilmiş bin üç yüzden fazla bitki türü bulunuyor ki bunlardan yüzden fazlası Türkiye endemiği, otuzdan fazlası da Uludağ endemiği olarak ön plana çıkıyor. Uludağ endemikleri arasında e, altuni hindiba, kanarya otu, yoğurt otu, sığır kuyruğu türleri, bahar yıldızı, uyuz otu gibi türler e, ilk akla gelenler. Öbür taraftan fauna yani hayvan türleri açısından olaya baktığımızda da örneğin Apollo kelebeğinin dünya üzerinde yaşadığı tek yer Uludağ Milli Parkı. Benzer şekilde dünyada sayılarının çok azaldığı bilinen sakallı akbabanın da Uludağ Milli Parkı'nda yaşadığını biliyoruz. Bitki coğrafyası açısından baktığımızda ise Alman botanikçi Meyer tarafından yapılan bitki zonlamasının en karakteristik örneğini Uludağ Milli Parkı'nda aşamalar halinde görmek mümkün. Karayoluyla Uludağ Milli Parkı'na gelirken bile yol kenarındaki levhaları takip ederek ya da etrafımıza bakarak sözünü ettiğimiz bitki zonlarını görmek oldukça mümkün. Şöyle ki üç yüz elli metre yükseltiye kadar karakteristik bir Akdeniz maki florası etrafımızda hakimken üç yüz elli metre ile yedi yüz metre yükseltiler arasında kestane ağırlıklı yapraklı orman, yedi yüz ile bin beş yüz metreler arasında kayın ağırlıklı yapraklı orman ve bin beş yüz metreden alpin zona yani or-, doğal orman sınırına kadar da şu anda içinde bulunduğumuz Uludağ göknarı ağırlıklı ibreli ve yapraklı orman yapısını görmek mümkün.
Ormanla, orman örtüsüyle kar tabakası arasında koparılamaz bir bağ vardır, birbirini destekleyen. Bunlardan birincisi, bilindiği üzere doğal hayatta kar önemli bir çığ tehlikesi faktörüdür. Fakat gördüğünüz üzere orman tabakasının altında, ağaçların altında açık alanlara göre kar miktarı son derece azdır ve kar yoğunluğu daha yüksektir. Çünkü ağaçlar dallarıyla, yapraklarıyla, gövdeleriyle karı öncelikle kendi bünyesinde tutar ve zamanla yavaş yavaş aşağı inmesini sağlar. Diğer ilişki ise karın orman ekosisteminin en önemli parçalarından biri olan toprağı koruyucu etkisidir. Toprak, bünyesinde barındırdığı binlerce, yüz binlerce mikroorganizma ve yapısı itibariyle ormanın olmazsa olmaz parçalarındandır ve kış aylarında, özellikle soğuk havalarda, don e, zamanlarında toprak çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalır. Kar örtüsü toprağı adeta yorgan gibi koruyan, soğuk havalarda donma tehlikesinden koruyan bir faktör olarak orman toprağının canlılığını, sağlığını, yapısını korumasını sağlayan bir etki gösterir. Böylelikle kar sanıldığı gibi orman için zararlı bir faktör değil, orman ekosistemi için çoğunlukla koruyucu bir faktördür.
Şu anda e, ormanlarımızın bakımı yapılmakta. Yeni de bir plan geldi. iki bin on yedide yeni bir amenajman planı yapıldı, yirmi yıllık. Bu plan çerçevesinde bakım yapmaya, bakım şeklinde üretmeye devam ediyoruz. Aynı zamanda tensillerimiz var. E, yüz yıl ilerisine bir orman hazırlamaya çalışıyoruz. E, yaşlanmış, kesilmesi gereken ağaçları kesiyoruz. E, o da ekonomiye katkıda bulunuyoruz. Tensil belirli bölmelerde e, gençleştirme amaçlı kesim yapılan saha demek. E, bizim köylü anlayışımızla, yani kooperatif anlayışımızla o. Devletin gençleştirmeye gittiği sahalarda önce aralama kesimi, daha sonra ışık kesimi olmak suretiyle bir on yıl içerisinde, on beş yıl içerisinde alttan gelen gençliğe göre sahanın tekrar gençlik ormanı olarak hazırlanması diyebiliyoruz. O şekilde çalışmalar yapıyoruz.
Bursa, yalnızca orman varlığıyla değil, farklı ekosistemleri bir araya getirmesiyle de özel bir bölge. Bunlardan biri de Türkiye'deki beş longozdan biri olan Karacabey Longozu. Kocaçay Deltası'nda bulunan Karacabey Longozu, üç yüze yakın farklı kuş türünün yanı sıra memeli, sürüngen ve böcek çeşitliliği bakımından da son derece zengin, bakir bir yaşam alanı. yedi yüz otuz hektarlık bir alana yayılan Karacabey Longoz ormanlarında saz kedisi, yaban kedisi, susamuru gibi nesli tehlike altındaki memeli türlerine de rastlamak mümkün.
Longozlar çokça e, rastlanılan ekosistemler değil. Genellikle akarsuların denizle buluştuğu noktalarda akarsular tarafından taşınan kumların, kumulların, alüvyonların akarsuyla denizin buluşma noktasını tıkaması nedeniyle e, su altında kalan toprak parçaları olarak biliniyor. Karacabey longozu bunlardan bir tanesi. Görüldüğü gibi su altında kalmış topraklar ve çoğunlukla diş budaklardan oluşan, yer yer kızıl ağaçlardan meydana gelen bir bitki örtüsü ve e, su basar orman ya da longoz ormanı dediğimiz bir ekosistemle e, karşı karşıyayız.
Bursa çevresi gerçekten de bir doğa laboratuvarı. Burada akla gelebilecek neredeyse her coğrafi oluşumun bir örneğine rastlamak mümkün.
Sadağ Kanyonu'ndayız. Orhaneli ilçesi sınırlarında bulunan Sadağ Kanyonu'nda akarsuyun yüz binlerce yıllık süreçte kayaları aşındırmasıyla oluşan jeomorfolojik yapı ve yapraklı türlerden oluşan flora orman dokusuna ayrıcalıklı bir özellik kazandırıyor. Ana hat olarak kuzey-güney doğrultusunda uzanan kanyon, dar yapısı, yürüyüş parkurunun rahatlığı, yürürken çok fazla engel çıkarmaması, bitki çeşitliliği gibi özellikleri açısından önemli bir rekreasyonel kaynak olma özelliği taşırken diğer yandan sarp ve dik yamaçları itibariyle de tırmanma ve dağcılık sporu açısından büyük bir potansiyel oluşturuyor. Sadağ Kanyonu'nda bir porsuk ağacıyla karşılaştık. E, porsuk ağacıyla burada karşılaşmak normal bir durum değil. Çünkü porsuk ağacının doğal yayılış alanı içerisinde değiliz. Bursa bölgesi içerisinde porsuk ağaçlarının doğal yayılış alanı olarak en yakın bölge Kemalpaşa ilçesi sınırlarında. Peki bu porsuk ağaçları buraya nasıl geldi? Çok büyük bir olasılıkla Kemalpaşa'daki porsuk ormanında porsuk ağacının meyvelerini yiyen kuşlar uçarak bu bölgeye geldiler ve daha sonra bu meyvelerin çekirdeklerini dışkılarıyla birlikte toprağa bıraktılar ve burada görmüş olduğumuz porsuk ağaçları bu çekirdeklerden filizlenen, yeşillenen ağaçlar olarak karşımıza çıktı. Yani kuşlarla bitkilerin yayılması arasındaki yakın ilişkinin bir örneğini burada rahatlıkla görebiliyoruz. Porsuk ağaçlarının bitki tarihi açısından çok önemli bir e, özelliği var. O da şu, porsuk ağaçları tarih silsilesi içerisinde bundan iki yüz bin yıl öncesine kadar gidebiliyor. Yani bilinen en eski ağaç türlerinden birisi porsuk ağacı ve dayanıklılığı ve bugüne kadar gelmesiyle de pek çok iklimsel koşula uyum sağlayabilmiş ender ağaç türlerinden birisi.
Canlı yaşamı zengin su kaynaklarına doğrudan bağlı. Bursa çevresinde su basar ormanı, akarsular, göller ve kanyonların yanında irili ufaklı şelaleler de var.
Bunlar arasında belki de en görkemlisi otuz sekiz metre yükseklikten kendini boşluğa bırakan Su Uçtu Şelalesi.
Şelale adından da anlaşılacağı gibi suların yaklaşık kırk metre yükseklikteki kayalardan yere düşmeyip adeta uçtuğu coşkun, heybetli bir şelale. Bu özelliği itibariyle de genel olarak doğal ortamların insanı dinginleştirici özelliğinin dışında insanın içerisinde kalmış, gizli saklı kalmış duyguları, ki bu duygular her neyle ilgili olursa olsun coşturan, harekete geçiren, ayağa kaldıran bir özelliğe sahip. Şelalenin duyguları harekete geçiren, coşturan bu etkisi en güzel yansımasını şiirlerde gösteriyor. Örneğin şair Uğur Nazlım'ın Şelale isimli şiirinin son dörtlüğü şöyle: Yıllara su diyelim aksın gitsin, içimde ama sen bir şelalesin.